Hanım.
Sosyal medya reklamları e, bir markaya en çok ne sağlıyor? Şimdi artık geleneksel reklamdan çok çıktı aslında. Hep sosyal medya reklamına ve dijital medyaya, e, dijital reklama yöneliyorlar.
Hı hı.
Geleneksel medyadan farkı nedir? E, daha da ileriye gidecek mi? Neden insanlar onu tercih ediyor? Ölçülebilir diye mi ya da bütçesi daha ayarlanabilir diye mi?
İyiyiz. Aslında bütçelendirmelere baktığımız zaman iki kırılımda da ikisinde de harcamalar yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Geleneksel medya tarafındaki satın alma davranışları daha yavaş ilerliyor. Yani bir T V kanalında bir şey izlediniz, bunu alma sürecinizi akşam izliyorsunuz.
Doğru. Hı hı. Katılıyorum.
Bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra satın almaya.
Ama burada anlık.
Burada elinizin altında bir mobil platformdan bilgisayarınızda görüyorsunuz ve satın almaya teşvik olduğunuz için hemen oradan kredi kartınızla satın alabiliyorsunuz ya da hemen arayarak bilgi alıyorsunuz.
O an alıyorsunuz. Katılıyorum. Çok doğru.
Bütçeler konusunda da dijital medya tarafında şöyle bir avantajınız var. Geleneksel medyada sabittir rakamlar. Atıyorum bir T V reklamının ya da bir billboard'tur gibi gibidir.
Tabii saniyesi dakikası belli.
Şimdi evet doğru, siz daha iyi biliyorsunuz onları.
Evet. Çok da tuzlu, onu biliyoruz.
Ama dijit-, e, dijital tarafta hedef kitlenizi ne kadar yoğunlukta açarsanız, rekabet ne kadar yüksek olursa o kadar çok harcarsınız.
Ama dijitalde siz seçiyorsunuz değil mi? Katılıyorum.
Rekabet ne kadar düşük olursa da o kadar daha az harcamayla daha nitelikli trafik alırsınız.
Hatta dijital reklam verirken hangi saatte çıkacağınızı işte ondan sonra ya televizyonda da var tabii ki o ama, ama orada insanları daha iyi analiz edilebiliyor.
Saatlerinizi tabii tabii.
İnsanlar hangi saatte daha çok sosyal medyayı kullanıyor falan gibi şeyler geri dönüşü kazanım olarak daha çok oluyor herhalde.
Şöyle oluyor, yani birazdaki durumu her şeyi ölçümleyebildiğiniz için esnekliklerimiz var dijitalde.